Merhaba arkadaşlar, FIFA özet serimize devam ediyoruz. Şu anda telif sıkıntısıyla maçların gerçek özetini paylaşmıyoruz. Biz de FIFA simülasyonuyla oynuyoruz. Beşiktaş Malatya maçındayız bugün de. Şimdi maça ev sahibi Beşiktaş'ın vuruşuyla başlandı. Elneny sağ kanada, Lens var o bölgede. Jermaine Lens hızlı bir oyuncu. Topu sürdü ceza sahasına, avantajı oynattı maçın hakemi Jermaine Lens'ten şık hareketler ama öncesinde avantajı oynattığı pozisyonda faulü verdi. Avantaj kaybolunca şimdi bir duran top organizasyonu Beşiktaş'tan. Lens açtı ortasını. Bir kafa gelir mi? Dışarı açıldı top. Şimdi Malatyaspor'da top Karim Hafez. Gökhan Töre. Beşiktaş'a transfer oldu Gökhan Töre. Şu an Malatyaspor'da FIFA 2020'de. Rebocho. Burak. Douglas'ın pası. Douglas'a gelmedi, düzeltiyorum. Top Douglas'a gelmeden Malatyaspor savunması gidiyor araya. Şimdi Douglas ortasını açtı. Bir kafa, çok kötü bir kafa vuruş geldi. N'Koudou, herkes gol diye ayağa kalktı ama N'Koudou'nun kafasına top tam olarak oturmadı. Şimdi Malatyaspor çıkıyor. Fofana, Douglas, Douglas, Fofana, boş bir alan var önde. Vida da o bölgeye geldi. Şimdi Vida. Vida kademeye müthiş girdi. Tehlike önledi. Şimdi Beşiktaş Atiba ile atağa çıkıyor. Atiba verdi pasını Lens. Lens topu sürme çabasında Karim Hafez vücudunu koydu ve müdahalesini buldu. Bu arada Atiba müthiş müdahale yaptı ama top önünde kalmadı o pozisyonda. Şimdi Fofana, Umut, Robin Yalçın, Gökhan Töre verdi pasını. Robin Yalçın, Gökhan. Gökhan, Rebocho girdi araya. Şimdi kontratak şansı Beşiktaş için. Burak, Elneny, Aqua girdi araya. Çok hızlı bir şekilde geldi araya, girdi Aqua. Şimdi Gökhan Töre'nin önünde kaldı top. Gökhan Töre, Karius. Adeta olmadık pozisyondan gol yiyordu Beşiktaş takımı. Şimdi köşe vuruşunu kullanıyor. Gökhan Töre açtı ortasını dışa doğru, N'Koudou girdi araya. Şimdi atak şansı, top tekrar Gökhan'da ama Gökhan topu içeride tutamadı. Şimdi Douglas. Douglas'ın pası geçmedi. Fofana aldı. Aqua.
Şalili verdi pasını. Atiba Hutchinson girdi araya. Şimdi Elneny. Muhammed Elneny. Elneny pas geçmedi. Şimdi Burak. Burak sıyrılma çabasında Burak sıyrılamadı. Top kaybı geldi maçta 27. dakika oynanırken Beşiktaş 0, Malatyaspor 0. Bu arada etkili geliyor. Boş kale, topu ağlarla buluşuyor. Malatyaspor 1-0 öne geçti bizden. Şimdilik bu kadar.